Bugün canım çok sıkıldı. Benim de. Ne yapsak ki? Ee? Oğlum? Ne oluyor orada? Gel bir bakalım. Ana dur diyor. Oğlum. Dikkat et baba. Bir dakika, anlamaya çalışıyorum. Aha. Portalı asla aktif etme. Baba üstteki kafaları gördün mü? Dur bir dakika, göremedim. Ana erkek kafası. Kız kafası. Oğlum benim aklımdan geçenler senin de aklından geçiyor mu? Senin aklından geçenler benim aklımda nasıl geçsin? Doğru. Sana hemen anlatıyorum. Bizim evde koyunlar vardı ya. Hı. O koyunların renkleriyle bu portalı tamamlayabiliriz. Gel şimdi. Şu koyunlarımızın güzelliğine bakın. Gel bili bili gel gel gel. Baba koyunları korkutacaksın. Ana koyun çekil oradan. Baba bu koyunlar keriz herhalde, baksana bloğun içine giyiyor. Dur oğlum, hemen makasla onların yünlerini yolmalıyız. Ana makas diye çakmakamışım. Gel bili bili gel bili bili. Sen de gel. Baba yol hepsini. Canlarını yakma oğlum. Bunların yünleri değerli. Gel bakalım sen de. Ana hepsinin yünlerini aldık. Şimdi artık portalı aktif edebiliriz. Şunu şuraya koydum. Bunu buraya. Ana şimdi portalı aktif edebiliriz. Bir dakika. İşte. Hani aktif olmadı. Biraz bekle oğlum. Ana çalıştı. E biz bu portala nasıl çıkacağız? Dur oğlum, onu da düşündüm. İşte. Blokları koydum. Bu şekilde çıkacağız. Hadi gel şimdi girelim. Ana gidiyoruz. Ana biz nereye geldik? Şu kalelere baksanıza. Kaleyi boş ver baba, şunlara bak. Ee, ana burada erkekler var. Şurada da kızlar var. Ana ne oluyor? Bu ne la? Baba kızlar üstümüze geliyor. Erkekleri rahat bırakın kızlar.
Onlar bizim.
Baba ne oluyor? Oğlum anlamadım ki. Ee, biz bu davada değiliz kardeşim. Bırakın bizi. Baba portala geri dönelim çabuk. Erkekleri bırakın. Erkekleri bırakın.
Alın size.
Oğlum kaç. Aa!
Kızlar biz kazandık. Baksanıza şu erkeklere. <laughs> Bunlar süzme süzme ezik bunlar. Patron, kaçan zombileri ne yapacağız? Bu da ne ola ki? Anlamadım ama anlarız şimdi.
Keşke bu portalı hiç aktif etmeseydik. Başımızın bunların geleceğini bilseydik etmezdik. Ana çok çişim geldi. İşeyeceğim altıma. Oo. Bu ne la? Iy, iğrenç kokuyor. O ne la, kaka mı o? Ee, Ana kim kakasını buraya yaptı la? Siz mi yaptınız da yoksa? Söyleyin söyleyin, utanmayın.
Gelin kızlar. Burası da neresi? Erkek var mı erkek? Erkek sinek dahi görseniz hepsini öldürün.
Cabbar bizim köye kız gelir miydi la? Ana kızlar geldi la, kızlar hoş geldiniz la köyümüze.
Saldırın kızlar, tüm erkekleri yakalayın. Ben burayı patlatacağım, çekilin.
Ana köyümüz yıkılıyor Cabbar. Ben sana dedim o kızlara güvenme diye, bak başımıza gelenlere.
Hepsini alın, hepsini, hiçbirine acımayın.
Burası dayanılmaz bir hal almaya başladı. Ben bu kokuyla bir saniye bile duramayacağım. Ee, baba! Oğlum bu köye ne olmuş böyle? Her yer yakılmış. Kim yaptı bunu? Kızlar, kızlar nerede? O, onlar çok kötü. Ee, kaçtı. Bu köyde daha fazla kalamayız. Yürü oğlum, portala girelim. İşte. Dostlarım, iyi misiniz? <laughs> Kızlara yenildiğimize inanamıyorum. <laughs> Ana ne olmuş burada? Savaş çıkmış. Kardeş, iyi misin? Yardım lazım mı? Ben hiç iyi değildim. Ama kardeşlerim benden daha iyi. <laughs> Ana ne dedi la bu? Sen bir erkeksin. Doğru bildin, erkeğim. Ben de erkeğim. Güzel. Bana katılabilirsiniz. O kızları birlikte durdurabiliriz. Takip edin beni. Ana nereye götürüyorlar? Size bir şey vereceğim. Ne vereceksin la? Erkeklere özel bir şey. Ana aklıma bir şeyler geliyor ama. Neyse. Hadi oğlum takip edelim şunu. Heh, ne vereceksin? İşte burada. Ee? Bu ne la? Erkek kılıcı. Ne vuruyorsun be? Bunu hak etmen gerek. İyi.
Hak ettin mi? Hak ettin. Ee? Baba ne yaptın? Ee? İstemeden oldu oğlum. Ana ben bunun bu kadar güçlü olacağını bilmiyordum la. Neyse. Hadi erkeklerin intikamını alalım. Kızlar köyü tavan etmiştir. Neredesiniz kızlar? Erkeğiniz geldi.
Ee, erkekler saldırın!
Baba erkek kılıcını kullan.
Aa, o ne?
<laughs> Beğendiniz mi?
Aa, erkek kılıcı.
Yok ya, erkek kılıcı mıymış o? Oğlum şu kızları yenmeliyiz.
Kızlar yok edin şu zombileri. Aa, erkekler. Aa, nefret ediyorum erkeklerden.
Ana galiba. O ne la? Yakala baba şu kızı. Al sana. Ana galiba tüm kızları yendik arkadaşlar. Baksanıza. Köyde tek bir tane kız bile kalmadı. Ana evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.